Bugün sizlerle P U B G çekiyoruz. Evet, P U B G. Klasik rütbesiz Erangel'de iki kişilik arkadaşlar. Evet, giriyoruz şu an. La, videolarıma like atıp abone olmayı unutmayın. Daha böyle daha çok videolar gelecek P U B G ile ilgili. Öyle arkadaşlar, Roblox da gelebilir. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar bugün biraz yorgunum. Of, yine iki video yetiştiriyorum. Montaj falan yapmıyorum ama yine de çok yoruluyorum. Böyle konuşarak. Evet. Anlamadım yani. Evet. Arkadaşlar bir yandan da e, arkamda müzik dinliyorum arkada. Bazen biraz sessiz kalacağım. Çok özür dilerim onun için. Evet, başlayalım hemen. Ee, nereye gidelim? Pochinki lan. Adamım lan. Pochinki'ye giriyorum. Kesin direkt öleceğim ama neyse. Evet, bir dakika dur. Takip etmeyeceğim adamı. Sizin için arkadaşlar Pochinki'ye gideceğim. Arkadaşlar bu sefer on dakikadan fazla da yapacağım. yirmi dakika, hatta olursa yirmi beş otuz dakika yapacağım. Yani sizin için her şeyler. Her şey sizin için. Neyse başlıyoruz. Pochinki'ye ineceğiz. İnşallah ölmem arkadaşlar ya. Arkadaşlar büyük ihtimal siz şarkıyı duyamıyorsunuz. Ben çok değişik şarkılar dinliyorum. Ya hepsi bilindik aslında. Neyse atladım ya. İnene kadar ben bir tane daha şarkı, şarkı açayım. Allah bir dakika lan. Daha. Şunu yapacağım. Hmm, hmm. Neyse. Evet. Evet. Daha hiç kişi. Oha arka. Ha, bak takım arkadaşım da buraya geçmiş arkadaş. Ha, şey açmış arkadaşlar bu. Ee, ne neydi o? Beni takip etmeyi açmış. Arkadaşlar niye gözüküyor? Oha ne oluyor lan? Arkadaşlar ne oluyor oyuna? Heh.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yükleniyor. Haritalar. Harita. Oo, keme buldum. En sevdiğim silah. Of. M dört yüz on altı mı alsam acaba? Arkadaşlar M dört yüz on altı alıyorum ben. Karar verdim direkt. Evet. Pala alacağım arkadaşlar. Palayı severiz. Ama tava varsa tabii ki. Arkadaşlar bug'a mı girmiş yoksa benim internet benim internet büyük ihtimal. Evet. O ar- arkadan adam geliyor. Oo, vurdum, arkada bir adam daha var. Arkadaşlar bunların hepsi bot ya. İk, ikisi de şeymiş arkadaşlar herhalde. Evet. Adamın arka arkadaşım bayağı canı gitmiş. Neyse arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar sizin için hepsi. Oo güzel. Ha, güzel flash bombası bulduk. Yakıtı alalım. Ne olur olmaz. Arkadaşlar ben hep bunları gördüğümde alıyorum. Çünkü lazım olur diye. Evet. Arkadaşlar Pochinki'de niye bu kadar adam yok? Evet. Evet arkadaşlar ben bayağı bir loot yaptım. Şuraya da gireyim hemen. Evet. Hemen şunları alıyoruz. Evet şuradan. Hemen iki yardım kiti. Bayağı bir şey aslında çantamı dolduramadım çok. Size biraz çantama bakmam. Çantama bakayım bakalım. Hepsini takmışız lan. Şunu bir atalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, alanın içindeyiz. Süper. Bunu sevdim. Hı hı. Evet. Arkadaşlar şu sarılı hiç hareket etmiyor. Flash bombası alıyoruz tabii ki. Önemli arkadaşlar. Ben şundan içeyim. Güzel. Evet. O mermi çıktı bayağı. Aa, arkadaşlar şeyi bulmaya çalışıyorum. Ee, neydi arkadaşlar, ismini unuttum ya. Aa, şey işaret fişeği ha. Oo güzel. Ama A K M'yi bile bu silahı bırakmayacağım. Ee, arkadaşlar Yaponisa bayılmış sanırsam. Ee, kurtarmayacağım. Tek başıma oynayacağım. Bakalım. Evet. Şuradan aldım. Ya bu merdiven var zannettim arkadaşlar. Evet. Şuradan hemen. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ay şey arkadaşlar, arkadaşım o kadar iyi ki çok güzel. Yani iki bin U C yirmi bin U C falan gönderebilirim. Ben bu eve girmiştim değil mi? Neyse. Ya arkadaşlar dediğim gibi yirmi bin U C falan gönderebilirim yani. O kadar. O kadar seviyorum arkadaşımı. İsmini vermeyeceğim. O kendisini biliyor. Videolarımı da izliyor. O yüzden isim vermek istemiyorum. Belki istemiyordur. İsim vermemi. Neyse. Tamam. Böyle hemen ses bombası aldık. O da buraya tövbe bismillah. Neyse. Evet. Ne var burada? Sis bombası. Sargı bezi. Evet.
Arkadaşlar ne oldu? Oo, ikili ateş var orada. Ee. Aa, arkadaşlar sıkıyor adamlar. Ah. Güzel, aldım bir tanesini daha. Başka. Hemen şuraya pusuyorum. Kapa kapat kapat. Kim var? Ne varmış çantasında? Çocuğun bakalım çantasına. Sis bombası. Şuradan hemen. Arkadaş ooo. Oh, oh. Hostür. Çok korktum lan. Allah. Uyarı kırmızı bölge mi? Kapa kapa kapa. Abi kapa. Kapa kapa. Arkadaşlar ya. O değil, o değil. Sargı bezi. Arkadaşlar yerim doldu zaten. Şu an kırmızı alanın içindeyim. Zaten biraz burada pusacağım. Çünkü ee, pusmam lazım. Adam da var yanımda. Ben burada sizi bekletmemek için hemen videoyu durduruyorum. Arkadaşlar sanırım bitti. Açıp kapıyı giriyorum hemen. Evet. Oo, arkadaşlar sıkıyorlar. Şurada. Öldü bu da. Arkadaşlar Pochinki Pochinki'ye daha yeni adamlar geliyor ya. Şurada. O arkadaşlar adam var. Sıkıyor. Sıkıyor. Nerede? Gördüm. Adamı gördüm. Arkadaşlar niye herkes şu an anlayamadım. Ha.
Abi ne kadar kolsuzum ya. Hay kolsuzluğuma tüküreyim. Adam ya arkadaşına Taba. Evet, şimdi ne yaptım? Orada araba mı? Adam girmiş. Kapat. Aa arkadaşlar, videoda olduğumu unuttum. <laughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Konuşmayı unuttum arkadaşlar. Unuttum video çektiğimi. Evet arkadaşlar, ben biraz burada duracağım. Sizi bekletmemek için burada durduruyorum. Ve geldiğimde görüşürüz.